Herkese selamlar. Yeni bir tanıtım videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Magisto. Poizoi uygulamasından giriş yapıyorum hemen. Hesaplar dedim. Buradan geliyorum ve Magisto'yu seçerek başlat butonuna tıklıyorum. Evet, şu an Magisto kendi tarayıcımız üzerinde, bilgisayarımız üzerinde açıldı. Magisto'nun amacı böyle küçük animasyonlar, kayan yazılar ya da arkaya küçük bir böyle fon müziği koyup güzel fotoğraflar, videolar oluşturmak için kullandığımız bir platform diyebilirim. Burada güzel içerikler üretebilirsiniz. Hem Instagram sayfanız için ya da böyle farklı platformları içerik üretiyorsanız ve işte yazılar kaysın, arkada küçük bir fon müziği olsun, istediğin fotoğraflar olsun, arada efektler olsun diye düşünüyorsanız Magisto çok kullanışlı bir program olabilir sizin için. Yani burada